Gözün sağlık görsün ye ye.
Sizi yakaladım.
Sedo.
Enişte.
Ne yaptı oğlum böyle?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Sen bir şey yaptın mı?
Yok oğlum.
Baba hayır ola ne yaptık biz?
Siz ne yapıyorsunuz Sedo?
Şılık tatlısı yiyik.
Nerededir burası hele bir?
Burası Darıs Murat abi.
Allah Allah.
Yerini bilmiyorsan mi?
Yerini ben bilmiyorum. Millet söylüyor neresi burası?
Burası yirmi dört. Bülent Börek'in hemen arasında. Darıs var ya.
Uçak savarın ora mı?
Aynen.
He.
Sedo niye adresi söylüyorsun oğlum? Bu hesabı benden mi ödeteceksin gene? Bu adam da mı alışsın buraya?
Gel otur ye sen de. Gel gel gel.
Ben de yiyeyim.
Tamam karışıkla ye. Ben, ben duydum, sen karışıkla ye.
Enişte. Kese bereket.
Bir sen eksikti.
Sen de ye.
Sen de ye babu.
Hı. Ne kadar hoş. Hı.
Ye ye gözün insanlar görsün.
Yok oğlum ayıp olur.
Enişte peçete de vereyim sana.
Asya peçete de vereyim al. Al. Buyur.
Enişte bir yere verebilirsen.
Ayıp olmaz.
Ayıp olmasın.
Enişte sen de ye.
Yo ben yemiş gibi oldum baba. Afiyet olsun size. Ben yemiş gibi oldum. Sedo bir tatlı yedirecekti ya.
Hı.
Ye baba ye.
Ye baba ye.
Yeter oğlum yeter.
Eniştenin malı gibi ye.
Maşallah.